Kuzumun güzelliğine bakın ya Rabbim. Ne güzel yaratıyorsun ya Rabbim.
Evet, evet, senin için durdum ben, gel. Gel güzel kuzum benim, gel. Gel benim tatlı kuzum benim. Benden, ben sana zarar vermem ki. Gel hadi. Gel. Gel kuzum.
Nereden aklıma esti kim bilir.
Sürme çekmiş
Gezdim dün gece şehri şöyle bir. Herkes evinde, kendi halinde. Her yerde huzur, her yerde neşe. Bir ben uykusuz, bir ben huzursuz, bir ben çaresiz, bir ben sensiz.
Oy kuzumun güzelliğine bakın ya Rabbim.
Gel sen ne çektiğimi
Güzelliğine bakın ya Rabbim. Ne güzel yaratıyorsun ya Rabbim.